Bu videoda Ramazan'da verimli geçirdiğim bir günde neler yapıyordum bundan bahsedeceğim. Her sabah yedide kalkıyordum hiç sektirmeden ve alarmı kapatmak yerine erteliyordum ki eğer e, tekrar yatarsam e, beni tekrar uyandırsın diye. Ve bu video gördüğün gibi e, P O V şeklinde olacak. Yani üçüncü şahıs değil birinci şahıs şeklinde olacak. E, normal videolar mı, bunu mu tercih edersin? E, bunu yorumlarda belirtirsen sevinirim. Ben bir farklılık olsun diye böyle bir video çekme girişiminde bulundum. Elimi yüzümü yıkayıp kendime geldikten sonra bir gün öncesinden e, ya hazırlamış olduğum programda tekrar bir göz gezdiriyorum. Bunun sebebi de eğer işte elimde olmayan bir etmenden dolayı benim ders çalışabileceğim vakit azaldıysa e, programı buna göre şekillendiriyordum. Mesela bir e, babam dedi işte bir akrabaya gideceğiz. Veya e, bir gün öncesinde yaptığım denemede bir konudan çok fazla yanlışım çıktıysa o gün çalışacağım e, konunun yerine o konuyu geçirebiliyordum. E, ve bu arada gördüğünüz program kesinlikle örnek bir program değil. Sadece e, elimde bir örnek olsun diye yazdığım bir program. İşte bu uyanma süreci ve tekrardan e, programı yazma süreci genelde on beş dakika falan sürüyordu ve ben yediyi çeyrek geçe gibi denemeye oturuyordum. Bu deneme de genelde T Y T denemesi oluyordu. Sabahın köründe deneme çözmemin sebebi e, ben sabah yedi gibi işte soru bankasından soru çözmek veya konu çalışmak istemiyordum. Bu yüzden de deneme e, benim imdadıma yetişiyordu. Beni o günün e, günlük çalışmasına, o rutine beni hazırlıyordu. Hem de sabah erkenden deneme çözmek bence e, verimli oluyordu. Şey diye düşünmüyordum işte gerçek sınav şu saatte ben o saatte çözmeliyim tribine girmiyordum son bir haftaya kadar. Ve şundan da bahsedeyim, ben T Y T denemesini önce Türkçe, sonra fen, sonra sosyal ve en sonunda matematik olarak çözüyordum. Bunu soranlar oluyordu. Ee, bunun sebebi de ben matematikte çok çok hızlı değildim ve bu diğer üç branşı elimden geldiğince hızlı çözüp e, matematiğe maksimum vakti bırakmaya çalışıyordum ve bu konuda da işte e, benim için en iyisi bu oluyordu. Bu denemeden sonra da on beş dakikalık bir ara veriyordum kendime ve bu arada da fazla yapabileceğim bir şey olmadığı için işte ne yemek yiyebiliyorum ne dışarı çıkabiliyorum. Hani e, bu yüzden de genelde bir sitcom olan How I Met Your Mother izliyordum. Bunu izlememin sebebi de genelde ben bu diziyi zaten ezbere bildiğim için bu sürükleyicilik etkisi olmuyordu bende ve sadece kafamı dağıtmaya yarıyordu. Geçen sene Ramazan bu seneden daha geç başladığı için ve bu benim bahsettiğim rutini uyguladığım zamanlar da Ramazan'ın sonu ve ortası olduğu için işte bu e, zamanlar on beş Mayıs civarına denk geliyor. Bu yüzden sınava da çok az bir zaman kalmıştı. Ve sınava az zaman kaldığı için benim konularım da zaten e, aşağı yukarı bitme noktasındaydı. Bu yüzden e, ben T Y T denemesinin ardından hemen bir tane A Y T denemesi çözüyordum. E, tabii ki sen bu A Y T yerine soru çözümü yapabilirsin, T Y T yerine A Y T çözebilirsin ama benim burada asıl önem verdiğim nokta benim e, uyandıktan iftara kadar olan zaman her zaman geçtikçe benim bedenim de daha fazla yoruluyordu. Bu yüzden ben e, yaptığım işleri ağırlık sırasına göre sıralamıştım, ağırdan e, kolaya doğru. İki tane deneme çözdükten sonra tabii ki bunların bir analizinin yapılması gerekiyor. Ben A Y T denemesinden sonra on beş dakikalık bir mola verip bu moladan sonra da hemen analize geçiyordum. Önce T Y T sonra A Y T şeklinde. Bu analizi e, denemeden sonra yapmamın sebebi de eğer akşama bırakırsam hem sorulardan uzak kalmış olacağım Hem de e, akşamdaki verimli vaktimden çalmış olacağım. Bu yüzden denemeden hemen sonra yapıyordum. Bu analizi nasıl yaptığımın detayına değinmeyeceğim. Çünkü bu bir günlük rutin videosu. Analizden sonra yine kendime bir on beş dakikalık mola veriyordum ve bu molada da genelde yine dizi izliyordum. Artık birazcık daha verimsiz saatlere doğru yaklaşıyoruz. Bu dizi izlemek konusunda bazı insanlar diyebilir işte sınav senesinde sınava hazırlanırken dizi izlenmez ama e, eğer siz o sürükleyiciliğe kapılmıyorsanız ve kendinizi kontrol edebiliyorsunuz bence hiçbir mahsuru yok. Evet, saat oldu iki. Bu arada saatlerden çok bahsetmediğimi fark ettim. Videonun sol üst kısmına zaten saatleri koyacağım. Ee, bu saatler birazcık daha benim orta verimliden az verimliye geçtiğim saatler. Çünkü sabah yedide kalkıyordum ve e, bu saate kadar vücudum enerji harcıyordu. Bu yüzden bu saatlerde e, gerçekten açlık çekmeye başlıyordum. E, o yüzden bu saatlerde çok fazla bedenimi zorlayacak aktiviteler yapmıyordum. İşte ne bileyim yeni bir konu öğrenmek veya e, hiç anlayamadığım, zorlandığım bir konu hakkında çalışmaktan ziyade e, ben daha çok bildiğim konuları mükemmelleştirmeye çalışıyordum ve bu konuda işte e, soru çözümleri yapıyordum. Evet, artık saat beş oldu ve vücudum gerçekten çok yorulmaya başladı. İşte hem açlıktan hem bu kadar saattir ders çalışmaktan. Ee, bu yüzden daha az enerji harcadığına inandığım M E B kitabı okuma ve e, konu videosu izleme işlerini, hani bu genelde bunlar tekrar için oluyordu, bu saate bırakıyordum. Hani e, enerji harcamadan sadece algımı açık bir şekilde bu ekrana bakıyordum. Ve bunu işte e, elimden geldiğince böyle artık yapamayacak zam, e, yapamayacak hale gelene kadar, işte bugünden güne değişiklik gösteriyordu. E, işte bayılana kadar bunu yapmaya devam ediyordum. Bu bayıldıktan sonra iftara kadar Y K S ile alakalı bir şey yapmıyordum. Genelde belgesel izliyordum veya telefonda takılıyordum veya uyuyordum. E, burada tabii ki iftarda menemen yemiyordum ama birazdan sahurda yapacağım zaten bu menemeni. Bu yüzden sanki bir şey yiyormuş gibi izlenim vermek için menemen yiyorum burada. İftardan sonra ufak bir mola verdikten sonra e, çalışmaya devam ediyordum. Bu çalışmada da gerçekten ağır işlerimi bu zaman diliminde yapıyordum. E, çünkü günümün en verimli ikinci saati buydu. İşte birincisi bu sabah kalktıktan sonra deneme çözdüğüm vakit. İkincisi de bu. E, ağır işlerden kastım yeni bir konu öğrenmek veya yapamadığım bir konunun üstüne giderek onu yapmaya çalışmak veya işte biyoloji, kimya, e, coğrafya gibi konularda ezber yapmaktı. E, bu zaman diliminde genelde mola vermemeye çalışıyordum. E, tek mola verdiğim zamanlar işte e, gidip çayımı doldurdum veya tabağıma bir şey aldığım zamanlardı. İki saatlik bir çalışmanın ardından artık e, bedenim değil de zihnim yavaş yavaş e, dur demeye başlıyordu. E, bunun sebebi de hani iftara kadar sizin ders çalışmakta zorlanmanızın sebebi vücudunuzun aç ve susuz olması. Ama e, ben bu saatten sonra böyle bir problemim yok ama bu saate kadar saatlerce ders çalıştığım için artık e, zihnim bana dur diyordu. Bu saatte de işte birazcık daha orta hafif işlerle e, uğraşıyordum. Mesela e, T Y T branş denemeleri çözmek gibi, işte fen, sosyal veya e, günün içerisinde yanlış yaptığım soruların üstünden tekrar bir daha geçmek gibi veya ufak tefek konu tekrarı yapmak gibi basit işlerle uğraşıyordum.
Saat on iki buçuktan sonra artık ders çalışmayı bırakıp biraz daha spor yapıp daha sonrasında da yemeğimi yiyip yatmaya geçiyordum. Spor yapmaktan bahsedeceğim burada ufaktan. E, spor yapmak sizin ne kadar vaktinizi alıyor ve sizi yoruyor gibi gözükse de siz düzenli olarak spor yaptığınız zaman hem aldığınız uyku daha kaliteli oluyor hem gün içerisinde daha dinç oluyorsunuz. E, vücudunuz daha dayanıklı oluyor. Ben bunu fark ettikten sonra spor yapmayı hiç aksatmadım. Şimdi gelelim sahur mevzusuna. Sahur mevzusu hakkında konuşurken ben arkaya bir tane menemen yapma videomu koyacağım. Bu videoyu çekmekteki amacım tabii ki size bir yemek tarifi vermek değil ama e, ben konuşurken sizin arkada bir tane görüntüyle meşgul olmanız. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Geçen sene ben e, sahura kalkmıyordum. Saat işte bir gibi falan e, yemeğimi kendim yapıp yiyip yatıyordum. Çünkü ben Ramazan'a özel bir rutin e, uygulamadım. Zaten videonun önceki kısmından da anlayabileceğiniz gibi. E, bunu uygulamamaktaki sebebim, ben zaten Ramazan'ın ortası sonu gibi ders çalışmaya başladım doğru düzgün. Ama ben zaten Ramazan'ın başında da böyle bir güzel rutinle baş, e, ders çalışıyor olsaydım bile ben Ramazan'a özel bir rutin uygulamazdım. Çünkü yeni bir rutine geçiş yaptığınız zaman hem o rutine alışma süreciniz oluyor ve Ramazan'daki o özel rutininizle Ramazan'dan sonra devam edemeyeceğiniz için, yani gece çalışmaya devam edemeyeceğiniz için, çünkü sınava sabah gireceksin. Senin vücudun sabah erken kalkıp ders çalışmaya alışık olması lazım sınava girmeden önce. Hem bu rutine giriş hem de bu rutine çıkış sırasında gerçekten bence bir zaman kaybı oluyor. Ben de zaten az olan vaktimi böyle bir zaman kaybına harcamak istemedim. Ama onun yerine normal Ramazan'dan sonra uygulamak istediğim rutini Ramazan'da uygulamaya başladım. Sadece bu rutinin içerisindeki düzenlemeyi ben Ramazan'a uygun olacak şekilde yaptım. Bunu şöyle açıklayabilirim. Ben sabahtan öğlene kadar herhangi bir açlık veya susuzluk problemi çekmeyeceğim için ve en verimli saatlerim bu saatler olacağı için işte denemelerimi sabah erkenden öğlene kadar yaptım. Zaten normal rutinimde de bunları yapardım. Öğlenden ikindiye kadarsa artık birazcık daha hafiften açlık bastırmaya başlayacağı için daha orta seviye diyebileceğim soru çözümü gibi şeyleri yapıyordum. İkindi gibi, yani saat beş civarından sonra artık yavaş yavaş enerjim tamamen tükenmeye başladığı için daha pasif öğrenme diyebileceğim şeyleri yapıyordum. İşte M E B kitabı okumak veya konu anlatım videosu çekmeyi, izlemek gibi. Yani iftardan önceki çalışmamı birazcık daha bedenimin açlık ve susuzluk durumunun şekillendirdiğini söyleyebilirim. İftardan sonra bu konuyla alakalı bir problemim kalmadığı için daha çok zihnimin durumuna göre şekillendiriyordum programımı. Yani ben saatlerdir ders çalıştığım için zihnim biraz daha yorulmuş oluyordu. Bu yüzden iftardan sonra ufak bir mola verip iki iki buçuk saatlik sağlam bir çalışmanın ardından, yani ben bu çalışmada genelde ağır konuları hallediyordum. Yeni bir konu öğrenmek veya yapamadığım konuyu yapar hale getirmek gibi. Bundan sonra yine bir mola verip daha sonrasında da daha hafif diyebileceğim veya orta seviye diyebileceğim branş denemesi çözmek veya gün içerisinde çözdüğüm denemenin analizlerini tekrar yapmak gibi şeylerle uğraşıp daha sonrasında da ise sporumu yapıp yemeğimi yiyip yatıyordum. Yemeğimi yedikten sonra da yarının programını yapıyordum son bir kez. Dediğim gibi ama başta yarın tekrar bu programı değerlendireceğim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Video ile alakalı fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutma. İyi çalışmalar. Kendine iyi bak.